Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ın nasıl indirilir ikinci videosunu çektiğim. Birinci videosunda attığım linkte arkadaşlar şey olmuş. Attığım link geçerli yani olmuyor. Nasıl desem, oyunun sürüm yapımcısı şey yapmış arkadaşlar. Linki kapatmış. Biz artık yeni bir tane daha çekeceğim arkadaşlar. Bu yani size şey yapacağım link, yorum açıklama kısmına bırakacağım link arkadaşlar. En son sürümüyle alakalı link. Yani en son sürüm. Bu linke girerseniz arkadaşlar rahatlıkla indirebilirsiniz. Başlayalım, gösterelim istiyorsanız size. Minecraft yazıyoruz. Son sürümünü indir yazıyoruz arkadaşlar ve çıkıyor. 1.1.0.8 arkadaşlar en son sürümü. Burada arkadaşlar bu geliyor. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Bir daha bir sayfa daha geliyor. Bu sayfada da arkadaşlar bu ikisi geliyor. Yedek link olarak tıklayacaksınız arkadaşlar. Yukarıdaki arızalı. Yedek link olana tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yukarıdaki arızalı. Lütfen arkadaşlar bu videoyu izlemeden indirmeye çalışmayın arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar direkt ben üstteki linke tıklıyor. Videoyu izlemeden falan şey yapıyor. Böyle yapıyor arkadaşlar. Size oyunun içeriklerini anlatayım arkadaşlar. Tamam diyelim. Arkadaşlar oyunun içeriklerinde şöyle bir durum var. Oyunun içeriklerinde arkadaşlar köylülerle konuşmak yoktu biliyorsunuz. Artık köylülerle konuşma eklenmiş arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Takas edebilirsiniz köylülerden bir şey. Mesela zümrüt, belli bir zümrüt karşılığında arkadaşlar şeyi istiyorlar. Dosya indir, izin ver. İndir diyelim. Belli bir şey karşılığında arkadaşlar, bir dakika indiriliyor zaten. Heh. Belli bir zümrüt karşılığında atıyorum ki 15 zümrüte bir tane kask veriyor, yani kasket veriyor. Nasıl desem, zırh veriyor, atıyorum ki gövde zırhı. Bunu belli köylülerden alabilirsiniz. Zırhçı köylü, kütüphaneci köylü diye ayrılıyor bunlar arkadaşlar. Tarladaki olanlar tarlacı, yani yemek alabilir, takas edebilirsiniz arkadaşlar. Et falan yok tabii ki de. Mesela sizler 10 tane buğday, yani nasıl desem 10 tane patates toplamanızı istiyor. 10 patates karşılığında bir zümrüt veriyor arkadaşlar size. Böyle şeyler eklenmiş. Size oyunda açık açık göstereceğim arkadaşlar. Videoyu durduracağım.
Hatta videoyu bitirip ekleyebilirim de ya. Aynen eklerim arkadaşlar. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Durduracağım, bitireceğim hatta. Sonra videoyu birleştireceğim arkadaşlar. İnsin, birleştireceğim. Hatta durdurayım. Bakalım bir ya. Bir dakika arkadaşlar. Dosyalara gelelim. Herhalde ben indirdiydim bunu ya. İndire gelelim. İndirilenler yokmuş. Evet arkadaşlar, bitirelim videoyu burada. Bakacağım eğer olduysa falan hata veriyor bazenleri. İnşallah olur. Yani video olur. Olmazsa da yapacak bir şey <laughs> yok yani. Tekrardan çekeceğim. Ya da durdurmasam. Ya durduruyorum arkadaşlar burada. Kısacası bu. Bitirelim. Evet arkadaşlar, indi hele şükür. Bir saat falan bekledim. Bayağı bir bekledim. İndirmeye başardık. Evet, size yenilikleri göstereceğim arkadaşlar. Evet, hemen açılırsa. Karakter gözüküyor normal arkadaşlar. Böyle çıkıyor. Yaratıcı modda böyle. Yani kaldığınız nasıl kaldıysanız orada öyle gösteriliyor arkadaşlar. Bu dünyayı silelim, yeni dünya oluşturalım. Burada seçebiliyorsunuz ama indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hayatta kalma değil, yaratıcı mod. Yaratıcı mod dedim. Oyuna başlayalım. Size göstereyim 2 dakikada. Evet. Türkçe artık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık Türkçe olacak. Yabancı kişiler izliyorsa eğer arkadaşlar, bizi de belki izleyen vardır yabancılardan. Yani Amerikalı falan filan arkadaşlar. Onlar için de şöyle ayarlarda değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Attı. Oyundan attı. Niye atıyorum? Onlar arkadaşlar ayarlardan dili değiştirebiliyorlar. Oynamak isteyen arkadaşımız olursa şöyle parlaklığı açalım. Arkadaşlar parlaklığı kısıyorum çünkü şarjı gitmesin diye. Çok çabuk bitiriyor arkadaşlar parlaklık. %25 şarjı bitiriyor arkadaşlar telefonunuzu. Yani bence parlaklığı da yapabilirsiniz yani. %25 şarjı gidiyor yani garanti. Açabilirse arkadaşlar bu atma olayını çözdüm arkadaşlar. Şöyle deponuzda eğer yer olmazsa atıyor. Direktmen atıyor ve oynayamıyorsunuz ve kayıtlı olan oyunları da tek siliyor arkadaşlar. Yani depoda yer olmadığı için siliyor. Yani Minecraft oynamak istiyorsunuz en az 900 megabaytınız olması lazım. Megabayt yarı olması lazım. Yoksa hiçbir şey yapamazsınız. Videoda böyle olacak yani, inşallah artık olmaz. Da rahatlıkla videomuzu çekeriz. İnşallah sesim kayıt oluyordur arkadaşlar. Sorun, dediğim gibi sorun yaşıyoruz. Sesten dolayı seste sorun yaşıyoruz. İnşallah sesim kayıt oluyordur. Evet. Açıl. Arkadaşlar, Herobrine biliyorsunuz, Herobrine diye bir şey var Minecraft'ta. Arkadaşlar o bug, yani oyunun bug'ı olduğu için normal bir Steve olsun aslında o. Yani oyunun bug'ı olduğu için o Herobrine diye şey var. Yani mod aslında, mod da olabilir. Arkadaşlar yeni şeyler eklendi. Mesela bu. Bu neymiş bakalım hemen. Sinir bozan diyor. Sinir bozan. Sonra bu eklendi arkadaşlar. Bu köylülere saldırıyor, saldırabiliyor. Evet, şöyle köylü alalım. Gördüğünüz gibi bakın. Köylüye saldırıyor. Gördüğünüz gibi. Bir de size bir tane daha bir şey göstereceğim. Gördüğünüz gibi köylümüz öldü. Allah rahmet eylesin. Dediğim gibi arkadaşlar köylülerle konuşabiliyoruz artık. Şöyle uzaklaşalım. Çünkü saldırıyorlar köylüleri. Heh. What? Dünyanın sonu yoktu. Ha yok. Bakın bu büyük bir neydi? Herhalde şeydi ya, zırhçı aynı. Gördüğünüz gibi. İlla zümrütünüz olması gerekmiyor arkadaşlar. Şu 10 tane deri karşılığında bir zümrüt alıyorsunuz arkadaşlar. Zümrütleri biriktire biriktire böyle pantolon gibi falan filan şeyler alabiliyorsunuz. Başka bir şey de göstereyim. İlla zümrüt olmasına gerekmiyor arkadaşlar. Yani mesela direktmen önce neyle takas edeceğinize bakacak. 9 altın istiyor değil mi? Biz şimdi şuradan gidelim, altın alalım arkadaşlar. Heh. Neredesin köylü? Köylü. Büyük bir ihtimal aşağı indi diyeceğim. Nerede la bu? Yok oldu gitti.
Köylü dayı neredesin? Neyse şuradan gidelim. Arkadaşlar. Şöyle. Heh. Kütüphaneci arkadaşlar. Bu da kütüphaneci. Bu tarlacı herhalde. Bu da aynı şekilde kütüphaneci. Yine kütüphaneci. Hep kütüphaneci doluyor ya. Takas altın. Gördüğünüz gibi. Şunlara verip takas edip demir miğfer alabiliyorsunuz bundan. Zırhçıymış adı üstünde. Zırhçı. Ya şöyle altın isteyen var mı? Var diye. O nerede? Takas. Heh. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadar altın veriyorsunuz, size bir tane zümrüt veriyor. Veriyorsunuz bir zümrüt. Demek ki bu papazmış. Papaz yürü git lan. Şerefsiz. Evet. Bu da size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bu da baltacı. Şimdi bir tane köylü bulalım. Ha, şu köylü. Bakın baltayla öldürüyor arkadaşlar köylüyü. Sonra baltayı cebine koyuyor gördüğünüz gibi. <laughs> Yani yeni yeni özellik denmiş. Bu zaten vardı bunlar arkadaşlar. Şu bunlar vardı. Şunu ölme. Lav var mı? Lav. Herhalde lavla alakalı bir şey arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Tam bilmiyorum. Survivor'da oluyor, işe yarıyor herhalde ya. Ne odun ölmeme. Arkadaşlar bunu herhalde evet. Bir elimize alıyoruz arkadaşlar. Bu bizim ölmememizi engelliyor. Bu herhalde bu o. Herhalde ona yarıyor. Bilmiyorum. Herhalde ona işe yarıyor. Her neyse. Başka neler eklenmiş arkadaşlar size göstereyim. Renkli yataklar artık arkadaşlar direktmen siyah yünden bir tane, beyaz yünden iki tane bulduğunuz an işe yaramıyor arkadaşlar. Mecburi siyah yün 3 tane, beyaz yün 3 tane olarak eklenmiş. Bu sizin için iyi mi bilmiyorum. Çubuğu ne çubuğu? En çubuğu. Bu ne işe yarıyor? Bak ben bunu bilmiyorum. En çubuğu diyor. Bakalım ne işe yarıyormuş. Işık mı saçıyor? Herhalde ışık saçıyor.
Değişik bir şeymiş. Evet. Çok değişik bir şeymiş. Allah Allah, bu ne? Bunu bilmiyorum arkadaşlar ne işe yaradığını. Yeni bloklar eklenmiş bu tür falan. Arkadaşlar biliyorsunuz bu bloklar şey var mı? Herhalde yok, bilmiyorum. Arkadaşlar fazla da bir şey eklenmemiş. Arkadaşlar öbür sürümü bekliyorum dört gözünden. Öbür sürümde büyük bir ihtimal yeni yumurtalar, yeni şeyler eklenecek. Yani öbür sürümü bekliyoruz işte dört gözünden. Yani bekliyorum ben şu anda. Bu neydi? Yani Creeper. Arkadaşlar Creeper'ın hikayesini bilen var mı? Bir tane Minecraft videosu çekeceğim artık. Yani bunun içine çekerim büyük bir ihtimal. Çünkü öbürünkünü çekmedim. Yani çok sıkıyor arkadaşlar. Kardeşim de bilmiyor bunu. Yani çekince şey yaparım artık. Arkadaşlar şimdi çıkalım. Size bir şey daha göstereceğim. Kaydet ve çık. Minecraft videosu çekerim arkadaşlar. Büyük bir ihtimal Minecraft videosu çok fazla izleniyor. Yani arkadaşlar bunu fark ettim. Kanalımda en çok izlenen Minecraft videosu da size bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Tohum var arkadaşlar burada. Tohuma tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada size böyle kutular veriyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu kutucuklar tamamen açılsın, size göstereceğim. Arkadaşlar buradan seçerek istediğiniz bir tanesini açıyorsunuz. Yani ormanı seçelim. Hayatta kalma diyor, yaratıcı olarak. Yaratıcı mod olarak girelim. Orman diyelim. Tamam, oynayalım. İşte bu tohumlar falan böyle şeyler var. Herhalde bu tohumlarla online oynayabiliyorsunuz internetsiz de herhalde. Tam bilmiyorum arkadaşlar. Yani hiç denemedim. Herhalde öyledir. Çünkü neydi o sayılar vardı. Seed, he. Seedleri aynı çünkü arkadaşlar. Sayılar herhalde aynı oluyor. Büyük bir ihtimal online oynayabiliyorsunuz internetsiz. Yani bence eğer online oynayabiliyorsak internetsiz gayet çok güzel olur arkadaşlar. Çünkü yani diyelim ki bir yere gidiyorsunuz, internet var, çok kötü kasıyor. Diyelim ki öyle bir yanınızda kuzeniniz veya kardeşiniz falan var arkadaşlar.
Eğer öyleyse, dediğim gibi ise nerede bu şey? Herhalde öyle işlere yarıyor yani. Bilmiyorum yani. Şu tapınağı bulabilirsem, nerede acaba tapınak? Tapınak burada bir yerlerde olması lazım. Acaba nerede? Acaba cebimde mi? <laughs> Buralarda bir yerde hissediyorum. Kasıyor ya. Telefonum kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Kafayı yedi iyice telefonumda. Bellek sıkıntısı çekiyorum arkadaşlar yani. Ne tarafta la bu? Her neyse arkadaşlar. Oyun kastığı için bu böyle oluyor arkadaşlar. Yoksa böyle şeyler yok. Benim telefon kasıyor arkadaşlar. Yani yer olmadığı için. Aslında çok fazla da oyun yok. Niye kasıyor bilmiyorum. Yani çok fazla oyun yok. Çok fazla şey, yani hiçbir şey yok aslında da. Neden kasıyor? Neden böyle yapıyor bilmiyorum. Ama bunu öğreneceğim. Her neyse. Bulamadık tapınağı. Evet arkadaşlar, böyle şeyleri yapa yapa öğreniyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldim. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Bu arada hayırlı kandiller arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün kandil 23 Nisan hem de kandil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.